Sinir sistemimi düzenliyorum. Otomatik eski yolları yeni, sağlıklı yollarla değiştiriyorum. Gün 3, uykuya dalamamak. Eski yol, yani otomatik olan kontrol etmek. Peki neden bunu yaparız? Uykuyu kontrol edebileceği yanılgısıyla zihni susturmaya zorlarız. Yanılgısıyla diyorum, fark et. Kendine hadi uyu demek gibi bir şey bu. Düşünceleri susturmaya çalıştıkça olumsuz senaryoların daha da artıyor ve sen artık bir döngünün içinde buluyorsun kendini. Beden gevşememişken uyumaya zorluyorsun. Uykuyu kaçırıyorsun, düşüncelerin hızlanıyor. Peki ya yeni bir yol denesen? Hatta iki yol sunacağım şimdi. İlki yıllardır rutinimin değişmeyen parçası Duygu Ajandası'nın akşam sayfası. Nasıl hissettiğine, bugünün zorluğuna, iyi anına bakarak zihnini sakinleştirir ve düşüncelerine yazarak bir yer verirsin. Bu soruları yıllar içinde revize ederek son halini verdim. İkincisi ise fizyolojik iç çekiş. İki al, bir nefes ver. Ben ellerimi bedenime yerleştirmekten keyif alıyorum. Beni yumuşatıyor. Sana da öneririm. İster otur, ister uzandığın yerde yapabilirsin. Bir elin kalbinde, bir elin karnında. Burnundan nefesi al, al. Ve nefesi yumuşacık, ister ağzından, ister burnundan yavaşça bırak. Burada nefesi yavaş bırakıyor olmanın parasempatik sinir sistemin üzerinde etkisi var. Sinir sisteminin dinlen ve sindir diyen bölümü. İki al, bir ver nefes ile uykuya hazırsın. Ne değişti? Eski yol, zihnini kontrol etmeye çalıştığın, kontrol ederek uyuyabileceğine inandığın o yol seni sadece tüketiyordu. Hem bedenin hem zihnin o aşırı efor sonucunda daha da tahammülsüz kendine, tahammülsüz, tolere edemeyeceğin bir yere geliyordu. Öyle değil mi? Uyumam lazım, uyumam gerek, niye uyuyamıyorum, düşünceler, düşünceler, düşüncelerini ve uykunu kontrol edemezsin. Uyku bir bırakma halidir. Yani eski yol ile uyku bir mücadeleye dönüşüyordu. Yeni yol ise hem zihinsel hem de bedensel olarak bırakma halini destekleyecek aktivitelerde bulunduğun bir yol. Çok anlamlı bir pratik, çok anlamlı bir rutin aslında bu. Çünkü zihninde olup bitene sabırla bakabildiğin bir 5 dakika yaratıyorsun. Sürekli düşünmemeliyim, öyle olmasın, meditasyon dinleyeyim, işte yok kendime şunlara odaklayayım.
İzin ver o düşüncelerine, gününe bir bak. Ne oldu? Ne hissediyorsun? Ne zordu? Ne iyiydi? Bu hayat senin hayatın. Bu düşünceler bir başkasının değil. O yüzden kurtulmaya sürekli çalışmak çok anlamsız. Yani yeni yol aslında sana duygu ajandasıyla zihnine ve ardından iki al bir ver nefes ile, ki bunu aslında çok uykunuz geldiğinde ya da etrafınızda bir çocuk varsa doğal olarak yaptığımız da bir şeydir. Yani yeni yol ile uyku doğal olarak geliyor, zorlamadan. Buna fizyolojik iç çekiş de denir. Burada ise bedenini gevşemeye ve bırakmaya izin veriyorsun. Eğer bunları denersen, ki denediğini biliyorum, benim yorumları paylaşmaya başladınız, çok mutluyum. Lütfen yorumunu paylaş. Pratiğin ne kadar önemli olduğunu unutma. Eski yol, kontrol çabası, kontrol dürtüsü kadar çok otomatik. O yüzden yeni yol, küçük bir bebek. Onu tekrar etmek çok önemli. Peki neye ihtiyacın var? Artık biliyorsun. Bu seriyi takip et, biriyle paylaş, birlikte yol alın. Tıpkı bizim şu anda birlikte yol aldığımız gibi. Ve daha fazla desteğe ihtiyaç duyuyorsan, birebir çalışmak istersen ya da Duygu Ajandası setini satın almak istersen aşağıda link bırakıyorum. Her birine ulaşabileceğin toplu bir link bu. Instagram'da kısa versiyonlarını daha çok yazılı olarak ifade ettiğim halinde. Eğer merak edersen orada da buluşabiliriz. Sevgiyle kal. Gün 4'te çok hoş bir şeyle buluşacağız gün 4'te. Güne başlamakla ilgili, güne nasıl başladığımı belirleyebileceğim bir pratik sunacağım. O yüzden yarın görüşmek üzere.